Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Üçgende alan geliştirici test 2'yi çözeceğiz bugün. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekilde 3 tane kenar uzunluğumuz birbirine eşit. 2 tane açı birbirine eşitmiş. Onlar DAE, yani şuradaki açıyla buraya alfa diyelim. EAC yani şurası. Bunlar açıortay olacak. AC uzunluğu 3, ED uzunluğu 4 olduğuna göre taralı bölgenin alanı nedir? Burada şunu yapacağız. Şimdi bununla bu birbirine eşit olduğundan dolayı şuradan bir diklik inersek kenarı tam ortadan ikiye bölecektir. Aynı zamanda şimdi AT uzunluğuyla TE uzunluğu da birbirine eşit olduğundan dolayı burası orta tabandır. Şuradaki uzunluğun yarısına eşit olacaktır. Burası 2 santim. Şimdi açıortay kuralından açıortay doğrusu üzerinden açıortay kollarını indiğim dikmeler birbirine eşitti. Burası 2 santim ise burası da 2 santim olur. Artık aradığımız taralı bölgenin alanı taban uzunluğu 3, yükseklik 2 bölü 2'den 3 çıkacaktır. Doğru yanıtımız C'dir. İkinci sorumuz şu şekilde. Şekildeki ABC üçgeninde AE uzunluğu EC uzunluğunun 2 katına eşit. Şuradaki uzunluğa x dersek burası 2x. DB uzunluğuna y dersek AB uzunluğu 3y olacak. O zaman şurası 2y olacaktır. Biz şuradaki uzunluğa da m dersek ED uzunluğunun tamamı 3m. Şimdi D noktası ve E noktası birleştirildiği zaman bakın 2y'nin y'ye oranıyla 2x'in x'e oranı eşit. O zaman bunlar birbirine paraleldir. Şimdi şuradaki alanın 6 santimetre kare olduğu verilmiş. Toplam alanını bulacağız. Şimdi şu D ile şuradaki noktamızı ve E'yi birleştirdiğimiz zaman taralı bölge 6 ise şu uzunluğun tamamı 3M idi. Yani şurasının alanı 18 santimetre kare çıkar. Şimdi paralel kenarda biz burayı R noktasına değil de şu C noktasına getirip tekrar E'ye getirirsek, yani şu D ile biz C'yi birleştirdik, tekrar E'ye getirdik. Buradaki alan da 18 santimetre kare olacaktır. Şimdi X dediğimiz kenar uzunluğuna 18 santimetre kare alan düştüyse 2x'e buraya 36 santimetre kare düşecek. Toplamda şimdi 2y'nin görmüş olduğu alan 36 artı 18'den 54 olacak. O zaman şu y'nin görmüş olduğu şuradaki paya da 27 santimetre kare düşer. O zaman topladığımız zaman 54 artı 27 yani 81 santimetre kare çıkacak. Doğru yanıtımız E'dir.
Üçüncü sorumuz şekilde. Şekilde ED ile DF birbirine eşit 10 santim, BC uzunluğumuz 8, AB uzunluğu 4. Taralı bölgenin alanı nedir? Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Ben şuradaki açıya alfa dersem ikizkenarlıktan dolayı burası da alfa olacak. Çünkü ED ile DF birbirine eşitti. Ters açıdan dolayı burası da alfa olur. Ve şuradaki açıya da beta dersek alfa ile beta'nın toplamı 90. O zaman burada 90 var, alfamız var. O zaman şuradaki açımız da beta olacak. Şimdi açıortay olduğundan dolayı burası açıortay doğrusu üzerinden açıortay kollarına indiğim dikmeler birbirine eşit. Şu uzunlukla şu uzunluk eşit olacak. Aynı zamanda burası 4 santim ise burası da 4 santim olur. O zaman şuradan şuraya kadar olan uzunluk toplamda BC uzunluğu 8 olduğundan şuradaki uzunluğumuz da 4 santim. O zaman ben şuradan bir diklik uzatırsam, dikdörtgen yaparsam burası 4 ise burası da 4 olur. Taban uzunluğumuz 10 santimdi. O zaman buranın alanı 4 çarpı 10 bölü 2'den 20 santimetre kare çıkacak. Doğru yanıtımız C'dir. Şekil 1'deki ABC üçgeninin B köşesi DE boyunca katlanarak B noktası B üstü noktasına karşılık gelmektedir. Ve üçgenlerin alanları içlerine yazılmış. Tüm üçgenin alanı nedir diye soruluyor. Şimdi bu B noktasının katlama sonucunda AC üzerindeki B üstü noktası olabilmesi için eşit mesafede olması lazım. Yani şunu kullanacağız. Bununla bu birbirine paraleldi. Şu eşit uzunluk olması durumunda B noktası B üstü noktası olur. O yüzden şu kenar uzunluğumuzla şu kenar uzunluğumuz eşit diye düşünürsek aslında benzerlik oranı 1'in 2'ye oranından 1 bölü 2'dir. Bunun karesi ise alanları oranını verir. Yani 1 bölü 4 çıkacaktır. Şunu da söyleyebiliriz. Orta noktaları birleştirdiğimiz zaman şuradaki alanlarımız burası S ise burası 3S olacaktır. Ve şu üçgenin alanına biz S dersek bunların alanları da birbirine eşit olacaktır. S diyebiliriz. O zaman geriye kalan şuradaki parça 3S'lik kısımdır. O zaman S artı 60 eşit olacak 3S'ye. Buradan 2S'nin değeri 60, S'nin değeri ise 30 çıkacaktır. ABC üçgenin alanı toplamda 4S'ye eşit. O zaman 4 çarpı 30'dan tüm alan 120 çıkar. Doğru yanıtımız A'dır.
Beşinci sorumuz şu şekilde. Şekilde AB ile CD uzunluğu 6 santim, BC uzunluğu 14 santim. Boyalı bölgenin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi şu A'dan doğrusal çizip aynı şekilde bir de D'den doğrusal çizdik ve bunu dikdörtgene tamamlayacağız. Şu E noktasından geçecek şekilde. Şurası 90, şurası 90. Şimdi şu uzunluğa biz x dersek karşı uzunluk 14 olduğundan şuraya 14 eksi x'lik uzunluk kalır. Şimdi taban uzunluğumuz 6. Dışarıdan yüksekliğimiz var 14 eksi x. O zaman şuranın alanını bulabiliriz. Buranın alanı 6 çarpı 14 eksi x bölü 2 artı diğer tarafın alanı ise taban uzunluğumuz 6. Dışarıdan yüksekliğimiz var x bölü 2 diyeceğiz. Düzenlediğimiz zaman şurası 3 olur. 3'ü içeriye dağıtırsak burası 42 eksi 3x artı şunlar sadeleşir. Burası 3x olur. Eksi 3x ile artı 3x de birbirini götürürse aradığımız toplam alan 42'dir. Doğru yanıtımız C'dir. Son sorumuz. Şekilde iki tane üçgenimiz var. AP uzunluğu 6, PC uzunluğu 10 santim olduğuna göre iki tane üçgenin alanları oranı nedir diye soruluyor. Öncelikle şu açılar birbirine eşit, bunlara alfa diyelim ve şu ortak kenar uzunluğuna da x dersek ABP'nin alanı normalde 1 bölü 2 çarpı yan kenar uzunlukları 6 çarpı x çarpı aradaki açının sinüsü. Bunu biz diğer üçgenin alanı yani PBC'ye oranlayacağız. Yine bu da 1 bölü 2 çarpı yine kenar uzunluklarımız 10 çarpı x çarpı aradaki açımız da yine alfa olduğundan burası sinüs alfa. 1 bölü 2'ler sadeleşti. Sinüs alfalar sadeleşti. X'ler sadeleşti. 6 bölü 10 bunu da 2 ile sadeleştirirsek aradığımız doğru yanıt 3 bölü 5'tir. A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bir başka videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.